beş dakikada iki video. İşte Kral Baba yapıyor. Akşam bir daha video gelecek. Ama akşam ne gelsin bilmiyorum. Yine E F C olabilir veya Brawl Stars. Minecraft gelmez bugün. Bugün hiç çekesim yok. Sabah bir çektim sonra baktım.
<laughs> yirmi bir milyon.
Evet. Aa.
Ne yaptın lan?
Kastım o. İlk defa mı gören? Oğlum hatırlamıyorum ki doksan milyonumuz var.
Hmm.
Bir şey çıkmaz ki bunlar. Çocuk, çocuk çıkacağı şeyler burada var.
on bin jeton. Evet.
Vallahi.
Hadi lan kart açalım.
Tamam ama satılmaz değil. dört yüz altın daha elmas daha biriktirip açabiliriz.
Altuğ abi bak.
üç bin elmas değil miydi?
Ha üç bin altı yüz tane var zaten. üç yüz tane daha yaparsak
Ya ben video çekmesin.
zaten çekmiyor. Çekiyor şaka yaptım. Şimdi buradan ne geliyor?
Ya ünlü olmuşsun biliyorum da.
Şimdi çeyrek final, yarı final, final.
Tamam. Zaten çeyrekle yarı final maç değil.
Ya tamam çekeyim çekeyim çek. Arkadaşlar.
Çeyrek finalle final maç değil mi?
Ha ikisi de sadece final maç. Hmm. Bildiğime göre. Bu hangi takımın logosu?
Fran
Foot. Bu.
Dortmund, Red Bull.
Bu.
<laughs>
Ya ne mısın?
Arkadaşlar sizi kırmamak için video çekiyorum.
Ya bir git. Yarım saatte zorladığım için.
Ha arkadaşlar yalana bakmayın yanına.
Lan yarım saatte diyorum ya.
Zorlamış zorlamış bizi zorlamış.
Evet zorladım, gelmiyordun. <laughs> İşte dört beş defa dedim. Gel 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 gel.
Arkadaşlar abim ya, video çekmiyor.
Tamam çekemez mi? Hem burada yalan söyleme.
Evet buradayım.
Evet orada.
Evet buradayım.
Evet orada.
Evet buradayım.
Evet orada.
Evet buradayım.
Şey dört bin altın olunca kart açacağız. Kart kötü bir şey çıkarsa satacağız ve onunla defans alacağız.
Ha iyi.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Vurayım mı lan ben?
Ne yapacağını biliyorum da.
Evet.
Tam ortaya geldiyse. Heh.
Ee, biliyorum oğlum ne yapacağım.
Neyse, neyse arkadaşlar ben gidiyorum.
Ne yapacaksın?
Oğlum ya şunları vurmaya çalışacağım. Ne yapacağım?
Ben bilmiyorsun. Evet. Ne yapan dayı? Beceriksiz misin nesin ya?
Direkt mi lan?
Direkt. Direkt.
Ya bu oyunda bile direkt ya. Heh tamam evet.
Oh. Sonunda be. Kaç cevher verdi lan?
yüz.
Hadi be. Şimdi gerçek maç.
Ve bunu kas. Ana bu satılabiliyor değil mi lan? Aynen.
Ee,
Ve onu satıp ne alacağız?
Ronaldinho.
<laughs> yüz beşlik. yüz beşlik Bellingham ve Ronaldinho alacağız.
<laughs> Bellingham boş ver de Ronaldinho.
Ha. Aa Ronaldo, Nazario, Ronaldinho. Bütün Ronaldo'yu alalım. Carlos, gerçek, Nazario, Tokyo.
Aa Tokyo'yu niye aldın?
Uf çok güzel kadro.
Oğlum adamların yenerler bizi beş sıfır yenerler.
En iyisi bile yetmiş. Hakikaten böyle kadro olamaz. Barcelona, Bursaspor, Manchester United maç. Adam arkaya ilk.
Bok gibi
Oğlum bundan da böyle çalım yemezsin ya. Şut. Piu. Adamın tam göbeği.
Arkadaşlar bir gol atıp geleceğiz maç uzamasın diye. Lan. Lan. Lan <laughs> yiyormuşuz. İki saatte Mobizen şeyini açmaya çalışıyorum. Niye basılmaz lan? Ha. Bir gol atıp gel.
Arkadaşlar De Bruyne gol attık.
Attık. Vallahi mı?
Yok.
<laughs> Yok. Kötü attım baya. Rastgele olacak şey. Planladım Jose Mourinho gibi. Final değilim. Uyarı.
Arkadaşlar.
Konya sporluyum.
Bir, iki, üç, dört.
Ne alaka? Konuşmalıyım evet.
Dur dibine dibine dibine.
Ya mal mısın?
Kes ya.
<laughs> Videodayız. Bir daha konuşursa seni pencereden aşağı atarım.
Yok ya.
<laughs> Şaka şaka.
Seni döverim diyecekti.
Kızlar. <laughs> Oh. Oh. Kötü aslında. Niye? Aa satabiliyoruz bir milyonu.
Yükselt bir yükseltebiliriz.
He, on dört tane mi yükselteceğiz?
Evet.
Sen salak mısın?
Evet.
<laughs> Evet malmış.
Salak.
Salaksın yani.
Çocuğumuz çok salak.
Pislik herif ne yapıyorsun? Şakaydı. Tamam sen temiz bir herifsin. Dedemiz.
Dedi.
Şaka şaka. Arkadaşlar ayağımı ortama patlayacağım. Sen de bastın artık benim. Ah.
Ah.
Suriyeli ordusu tarafından ele geçirildim. Ah yapma.
Artık abi.
Yok. Yok. Eyvallah.
Evet şimdi. Tabletini keseceğim.
Ee, ben de seni keserim valla. <laughs> Tehdit.
Tehdit ediyorum.
Neyse. Aferin sana küçük velet.
Ben açayım lan kartı.
Yok.
Yok, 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 yok.
Tamam.
Açılmıyor ağla. Şansına küçük küçük velet.
Hemen hemen.
Bas. Bakalım küçük velet ne çıkartacak. Bas küçük velet. Basma bir daha. Bakalım ne çıkacak. <gasps> yüz beşlik on altı euro çıktı.
Ya.
Danimarka. Santa sen çıkaracaksın.
Ya.
yüz beşlik çıktı. <laughs>
Ya yalan artık. King. Satalım ya, yirmi iki milyon.
Zaten satacağız. <laughs> O yüzden açtık. Şimdi satıp en az elli milyonumuz olacak.
Ve kart alacağız.
Yo. Salladı. <laughs> Neymar Neymar. Üzüldü. Kırıldı. Pırtladı. <laughs>
Pırtlamış.
Şakaydı.
Pırtlamış pırtlamış. İyi olmuş.
Ne diyor?
yirmi bir milyar geliyor.
Zannetti lan. Biliyor musun zannetti?
Yo.
Sen nasıl? Sen futbol biliyor musun?
Yo.
<laughs> Nasıl lan?
<laughs> Dermişim.
Bilmiyor musun?
Yok bilmiyorum.
Cristiano Messi of.
Ha. Lionel Ronaldo.
Of.
<laughs> Kane, Harry Kane.
Harry Kane İtalya.
Game Star. Apatı apatı apatı.
Yani bir kez. Şok kafaya.
Game Star.
A Ayşe'sin kes la. Söyleyemiyorsun. Aslında şarkı da kötü yani. En sevdiğin şarkı ne? E A P T. <laughs> Anlamı ne? Apartman.
Ne? Saçı tarayayım mı?
Zannetti hala satılmamış. Anlık zannetti. Küstüm. Azıcık darıldım.
Küs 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 küs.
Sana küsmedim yalnız. Çünkü seninle barışmadım bile. Anlık anlık şey. Kırıldım. Azıcık da üzüldüm.
Tek şey kalmış
Kırılma.
Sas.
zannetti.
Ben senin kalbini yerine getir.
Ya git artık.
Zannetti bir defol git.
<laughs> İstemiyoruz seni.
O sırada zannetti. Biraz daraldım. Biraz da küstüm. <laughs>
Biraz daha. iki milyon gidiyor. kırk üç milyon nasıl lan? He yirmi bir
Neden Immobile'ye benziyorum?
Ne alaka? Ha benziyormuş. Aman o gittiniz. Bak kesin olacak şimdi satılacak. İşte kırmızı bir şey çıkarsa satılmıştı. Lan. Daha sekizinci dakikadaymışız. <laughs> Maalesef ne yapıyor? Eee diyor yaptı. <laughs> Suriyeli çocuklar gibi. Pozisyon stoper.
Salak.
Ne alaka, niye sol kanata basıyorsun? Salak mısın? <laughs> Bunu almalıyız. Bunu almalıyız.
Kesinlikle paramız yeter, hatta artar.
Yani. Of be. bir milyar üç yüz milyon. Stom. <laughs> Dante. Kafa.
Dantel.
Röportaj teli. <laughs> kırk üç milyon da stoper yokmuş.
Aha De Bruyne. <laughs> De Bruyne. De Bruyne stoper miydi?
A Y T Y T A Y
Ya
Arda Güler al.
T.
hadi güzel stoper mi, mal mısın?
E tamam işte.
Ana Samet Akaydın alayım.
Artık artık bizim canımız, canımız İstifa.
Ne demek? Ne demek? Bu bende var.
A Y T Y T A Y T Y T.
Lan ben neredeyim? Ya sence?
İstifa. A Y T Y T A Y T Y T O
Aha ne yapacağımızı buldum.
Ne?
Tabii ki de Türk lirası stoper alacağız.
O O O.
Keşke Nesta bir mil bir lira olsaydı.
Kursi, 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 kaçtı be bo.
<laughs>
Si do, si do, si do, di do.
Neymiş de?
Aa, patı patı.
Ya ağzıma takıldı, çok kötü şarkı ama.
A S T T D D D P A T T D D.
<laughs> Dutu. Türkiye nerede? Portekiz. Oğlum, Türkiye bile Suudi Arabistan sonuna geliyor.
İdare eder.
Suudi Arabistan.
Suudi Arabistan'ı.
Su, Sümük Arabistan.
Sümük Arabistan.
Ana en iyisi şeymiş lan.
Kabak.
Ozan Kabak tatlısı. <laughs>
Arda Güler niye yok?
Hadi güzel stoper mi canım?
<laughs>
En kötüsünü alacağız tabii ki de.
Ya oğlum yapma ya.
<laughs> Samet Akaydın. Samet Aydın. Bunu almalıyız.
Samet Aydın. <laughs>
Bununla. Bunu alan Konyasporlu. Oğlum bu nasıl on sekizde? Bu nasıl kırk lan? Nasıl oluyor? Ya iyi bir şey, iyi bir stoper yokmuş ki.
Abim takım tutmuyor. Abim
Abdülkerim Bardakçı.
He.
abim ekmek spor.
Gerçekten.
Hiçbir
Küstüm.
ben şey Galatasaraylıyım.
Biraz tamam.
Birazcık da ağladım.
Bir üzüldüm. Birazcık da ağladım.
Ayşe'sim kes koyacağım.
Hmm.
Of.
Bir koyarsın abi.
Galatasaray.
Maç üstü Galatasaray. Koy.
Muhammed ne maç?
Balıksız.
Balık Saray.
Bunların hepsi Türkiye'de olduğunu düşünüyorum.
He. Anlık gerçekten de Türkiye'delerdi.
Yok yok, Türkiye milli takımında.
Ne? Keşke elli milyon olsa şunu alırdım.
Türkiye Milli Takımı. Türkiye Milli Takımı.
Milli değil, milli. <laughs> Mal.
Milli diyor gerizekalı.
<laughs> Milimetre takımı.
Milliyet takımı.
Şuna bakalım.
Gonçalo.
Milliyet takımı.
Şu ikisi kötü olabilir bakın. Stoper olduğu için de bunlar iyi. Alıyor.
Oğlum şutu kötü lan. Hadi stoperle gol atmaya çalıştım.
Ben nasıl niye atayım stoperi?
Hı.
Yakışıklı.
Bence boş ver stoperle alma.
E bunu mu alayım lan?
Yakışıklı tabii de daha güzel.
O bu daha iyiymiş lan.
Evet bunu almalısın dostum. Para da artıyor on milyon kadarıyla.
He on milyon atıyorum al mısınız?
dokuz milyon artıyormuş.
Salak mısın ya? Kötü dokuz milyon atıyor tabii ki de. İş. Bu hala satılmamış.
Kimse almıyor zannetti.
<laughs> o, o zaman.
Zannetti kendisini o zannetti.
Ne diyorsun?
<laughs> Ne bileyim espri.
O sen olsan bari.
Saat daha on iki buçukmuş lan. Saat sanki akşam dokuz gibi geliyor. <laughs> Bir alınmadı. Bak çıkacağım göreceğim alınmış olacak.
Evet alındı.
Ne gelmiş olabilir ki? Vallahi alındı ya. Acaba yüz birliğe çıkar mıyım ki? Yanlışlıkla paraya tıkladım. Oha on üç dakika olmuş.
Tamam bitti.
Ya bir git artık.
Zaten alındı.
Neyse hadi görüşürüz. Çok oldu. Aa bekle şunu da koyayım da. Çok oldu da neyse. Göbeğim elim. Göbeğimi çubukla yiyor. Çubukla yiyor.
Niye giremiyoruz acı?
Hacı ver.
<laughs> Acımız. <laughs>
Hacı al ye.
Tamam.
Hacı.
Takım gene gene aynı.
Neyse hadi görüşürüz. Çok oldu. Bay bay.